Yeni Zelanda'da Wanganui Nehri, Hindistan'daki Ganj ve Yamuna nehirleriyle Bangladeş'teki tüm nehirlere 2017 yılında verilen tüzel kişilik uygulamasının Fırat Nehri'ne de verilmesi talep edildi. Adıyaman'da yazar-şair Nihat Özdal, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına Fırat Nehri'nin tüzel kişilik statüsüne kavuşması için dilekçe verdi.
Fırat Nehri sadece coğrafi bir olgu değil, aynı zamanda insanlığın ve tarihin mihenk taşlarındandır. Bu nehir zaman içinde birçok olaya tanıklık etmiş, coğrafyaları belirlemiş, tarihe yön vermiş ve yatağı ile sınırları çizmiştir. Yaşamı mümkün kılan harekettir. Binlerce yıldır bu hareket bölgede hayatı mümkün kılmıştır. Nehrin sesi duyanlara anlam taşımış ve varlığıyla doğal ve kültürel zenginlikleri bir araya getirmiştir. Fırat Nehri'nin bu özellikleri ona sadece coğrafi bir durum değil, aynı zamanda hukuken bir kişiliğin taşıyabileceği unsurların tümünü ihtiva eden bir varlık olarak nitelendirmemize olanak tanır.
Özdal, Fırat Nehri'ne de benzer bir statü kazandırılmasının nehirlerin ekosistemine ve kültürel ekonomiye uygun bir adım olacağını ifade etti. Adıyaman'da gerçekleşen Bienal, doğanın ve nehirlerin geleceğine ve felsefesine odaklanan eserleriyle dikkat çekiyor. Özdal, Fırat Nehri'ne tüzel kişilik kazandırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçe verdi.
Nehirler, dağlar, hatta bazen bir hayvan veya doğal oluşumlar dünya genelindeki örneklerine paralel olarak kişilik niteliğiyle değerlendirilebilir. Bu bağlamda Fırat Nehri'nin sadece coğrafi bir varlık olarak değil, aynı zamanda bir tüzel kişilik olarak kabul edilmesi, yaşamın ve doğal varlıkların haklarına duyduğumuz saygının bir yansıması olacaktır. Fırat Nehri'nin bu statüye sahip olması sadece onun korunması ve sürdürülebilir yönetimi için değil, aynı zamanda dünya topluluklarına doğal varlıklara duyulan saygının bir örneği olması açısından önemlidir. Bu sebeple Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yetkisi ve anayasamızın amir hükümleri çerçevesinde Fırat Nehri'ne tüzel kişilik tanınması ve tüm bir tüzel kişiliğin sahip olabileceği haklara sahip olacak şekilde donatılmasını talep ediyorum.